Kur'an'ın söyledikleri zor mu geliyor? Bizim gücümüzün yetmediği şeyler mi? Hayır. Müslüman namaz kılmasını bilmiyor bir sefer. Ramazan'da şu kadar saat bir şey yiyip içme. Eyvallah, tamam. Yani kusura kimse bakmasın, bir hayvanı da bağlarsın önüne yem koyma, o da oruç tutar senin gibi yani. Sportif hareketlerde, spor salonlarında vallahi sizden daha çok spor yapıyorlar, hareketler yapıyorlar, bilmem ne ediyorlar. Bir adam düşünün, 70 sene namaz kılıyor. Akıl edip de 70 sene günde 5 sefer her rekatta okuduğu Fatiha'nın, ya ana dilimde ben ne diyorum, şunun bir Türkçesini de veya neyse Arap, İngilizcesini de hangi dildense öğreneyim de ben Allah'a ne diyorum. O senin andın karşısına geçiyorsun, ellerini bağlıyorsun. Hafız Efendi çok güzel kıraatı var. O namaz değil. Andını okuyorsun, andını, makam yok orada. Musiki şeyi yapmıyordun, ses yarışması yapmıyordun. Bilmem ne etmiyorsun. İster tek kıl, ister cemaatle kıl. O imam gözlerinden yaş aka aka elhamdülillahi rabbil alemin. Tek tek ayetleri, üstüne basa basa ayetleri ve o söyledikçe de mümin içerisinden onun anlamını geçirerek Allah'ın huzurunda andımı içiyorum demeli. Onun önünde eğilmeli, onun önünde burnunu toprağa yere sürmeli. Ancak o zaman namazın hikmetine varır ve Kur'an çok net şekilde söylüyor. Namaz kılın diyor. Çünkü o sizi bütün kötülüklerden korur diyor. Korumuyor.
Alıkoymuyor.
Alıkoymuyor. Peki sebebi ne bakalım? İki alternatif var.
Kıldığı namaz namaz değil.
Biri o, öbürü ulan Allah yalan mı söylüyor? Haşa ve kella, böyle bir şey olamaz zaten. Halt sende. Senin kıldığın namaz değil. Babadan görmüştür işte. Namaz. Onu da borcum diyor. Kazalar yapıyor, ne bileyim öldükten sonra da iskat yapılıyor, bilmem neler yapılıyor, borcumu ödeyeyim. Ya borç değil, değil bu. Bunun kazası da yoktur, olamaz kazası. O anda seni istiyor karşısına, bırak bırak diyor işleri, unutuyorsun beni. Bırak dünyadaki oyuncakları, bırak 3-4 saatte bir. Adam gibi hareket edesin diye 3-4 saatte bir sana diyor ki bırak gel karşıma. Bir hiç olduğunu, arabalarım var, köşklerim var, başbakanım, cumhurbaşkanıyım, Vehbi Koç'um, bilmem neyim. Bırak ya, bunlar oyuncak. Geç karşıma. Ha onlarla uğraş demiyor, uğraşma demiyor İslam. Beni unutma diyor, adam gibi onlarla uğraş. Onların esiri olma. Onlara sen hükmet. Benim dediğim şekilde ömrünü, servetini, gayretini, bilgini o şekilde insanlığa sarf et diyor Cenab-ı Hak. Şimdi siz bunu bırakmışsınız. Ya acaba öbür tarafı nasıl edeyim? Şimdi zaman zaman dünyada bizim başımıza çok geliyor.
Tanımadığım adam bırakmadı. Öğrencim. Geliyor, ya hocam şunu geçir diyor. Hocam onu geçir diyor. Ya diyorum ki arkadaş, bu kadar adam bulacağına otursan yani 2 gün çalışsan o kitaba gelip geçersin sen. Sen niye kendi görevini yapmıyorsun da bu kadar dostumu üzerime salıyorsun, bilmem ne ediyorsun. Müslüman kendi üzerine düşeni yapsın. Ha, biz Mehdi'yi aşağı yukarı Hazreti Peygamber'den sonra yani 1300 küsur yıldır İslam dünyası da Hristiyan dünyası da Yahudilik de Mehdi'yi bekliyor. Tarihte verilmiştir. Şu tarihte gelecek, bu yok gelmedi, hadi bir daha şu tarihte gelecek. O cifir hesaplarıyla İslam kaynakları dolu. Yüzlerce alim, mutasavvıf tarih vermişler fakat hiçbiri gerçekleşmemiş. Buradan Hoca Mehdi'yi inkar ediyor falan şeyi çıkarmayın. Gelmedi diyoruz sadece. Gelebilir mi? Gelebilir. Ama bu piyango sana vurmaz efendi, vurmayabilir bu sana. Sonra Mehdi'nin söyleyeceği şey Kur'an'ın dışında bir şey de söylemeyecek ya, Kur'an ortada. Sen hiç onu bekleme kardeşim. Onda bu konuşmam bittikten sonra otur, Kur'an aç, ona göre yaşamaya başla.
Hocam şimdi bir şey okuyacağım, bir tweet. Kızma. Gül geç. Diyor ki Mehdi geldiğinde bu prof kardeş anlattığı dinden para kazanamayacak ve onu kimse dinlemeyecek. O yüzden istemiyorum Mehdi gelsin diyor.
Bu nerede güzel şeyler yani.
<laughs> Gelsin yani ben gül geç.
<laughs> Söylesinler o tür şeyler.
Ben yani hocamın yüzüne söylüyorum ama Mehmet Çelik Hoca böyle bir eleştiriyi hak edecek en son insan dahi değil. En son kişi dahi değil Mehmet Çelik Hoca. Bu para pul, maddiyat vesaire, bu konuda Mehmet Çelik Hoca'yı hiç kimse ağzına almasın. Açık açık söylüyorum.
Şimdi onlar diyorlar ki yo yo parayla konuşturuyorlar, benim para almadığımı bilmiyorlar.
Bu bilmezler.